Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle herkese sağlıklı, bol yavrulu hobiler. Ee, uzun süre oldu video atmıyorum. iki üç hafta oldu galiba. Ee, video atmamamın birkaç sebebi var. Öncelikle e, neden video atmıyorum? Ee, onu bir bahsedeyim. Sonradan da videomun konusuna geçeceğim. Ee, videonun konusu aslında çok da böyle bir e, konulu değil. Genel durum bir video paylaşacağım. Ee, bir de işte e, birkaç bu video atmadığım dönemde e, sıkça sorulan bir soru vardı. Akvaryumların neden böyle berrak, işte ne kadar, ne yapıyorsun akvaryumlara, işte neden bu kadar berrak görünüyor vesaire. Onunla ilgili sorular vardı. Onları cevaplamaya çalışacağım. Şimdi e, video atmamamın ilk sebeplerinden bir, bir tanesi e, yaz dönemine girdiğimiz için işlerim e, çok yoğun ve işte beni yakından tanıyan, tanıyanlar bilir zaten ne iş yaptığımı. Konser vesaire işleriyle uğraşıyorum. O yüzden yaz dönemi girdiğinde maalesef bizim e, piyasanın durumu e, vahim oluyor. Gece gündüz çalışmak zorunda kalıyoruz maalesef. Bu yüzden dolayı da e, çok fazla video atacak zamanım olmuyor ve haricen de işte e, akvaryumların bakımlarını falan yapabiliyorum sadece ve yemlerini bazen veremediğim bile oluyor. E, onun dışında video atacak zaman da olmuyor. Açıkçası video atacak konu vesaire onları bulmakta zor oluyor. E, ilk sebebi bu video atmamın. İkinci sebebi ise e, videoları o kadar emek verip e, çekiyoruz vesaire. Atıyoruz videoyu, video izlenmiyor. Tabii ki bunun videonun izlenmemesinin sebebi e, biraz da yaz dönemi. Çoğu insan işte tatilde, okullar kapalı vesaire. E, onun da işte bir şeyi var ama e, neticede o kadar emek verip e, videoların da izlenmemesi açıkçası can sıkıyor biraz. O yüzden de e, fazla umursamıyorum diyeyim. E, ara sıra işte böyle müsait bir zaman buldum. En azından beni merak eden takipçilerime vesaire bir video paylaşmış olayım. İzlenir veya izlenmez. E, şu yaz sezonu e, bitene kadar bu şekilde gidecek. Video için işte e, şu tarihte atarım, bu tarihte atarım gibi bir söz vermiyorum, vermeyeceğim. Ama işte en azından ayda bir tane belki atmaya özen gösterebilirim ama bunun da sözünü vermeyeceğim. Çünkü gerçekten işlerimin durumu e, belli olmuyor. E, her an iş çıkabiliyor ve iş olduğunda da gerçekten yoğun tempo çalışıyorum. O yüzden e, video çekmeye vesaire ayıracak zamanım yok, açık söyleyeyim.
Şimdi e, böyle bir genel durum vlog gibi yapacağım bu videoyu. Hem elimde e, olan türler, işte e, merak edenler, türleri görmek isteyenler, bir de işte akvaryumlarda olan değişiklikler. Hani çok fazla bir değişiklik söz konusu değil ama işte yavruları vesaire onları göstermek ve elimdeki balıkları göstermek için böyle bir video çekmek istedim açıkçası. Çok da tekrar yapmış olabilirim çünkü uzun zaman oldu, video çekmeyi de unutmuşum herhalde. Çok fazla böyle bir heyecanlı şeyli e, anlatım yapamıyorum. Ama bunun da e, beni yakından takip eden takipçilerim zaten bunu e, aldırış etmeyeceklerdir. Şimdi öncelikle e, şundan bir bahsetmek istiyorum. Şöyle kısa kısa hem de akvaryumları gezdireyim size. Şimdi akvaryumların, e, benim akvaryumlarım özellikle, yani şunu soruyor arkadaşlar. Abi akvaryumlar, sendeki akvaryumlar işte, işte sendeki akvaryumlar neden bu kadar berrak? Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. E, mesela ben e, şu dönemde açık söyleyeyim, hiç yalan konuşmayacağım. Bir ay e, su değiştirmediğim de oldu. Çünkü yoğunluktan dolayı değiştirmedim. Yani değiştiremedim, zamanım olmadı. Ve e, bu suyu değiştirmediğim halde e, benim akvaryumlarım hala berraktı suları. Bunun sebebi de şu, yani bu doğru bir şey diye anlatmıyorum. Kimse yanlış anlamasın. Hani kalkıp da bir ay su değiştirmeyin demiyorum. Öyle bir şeyi önermiyorum zaten de. Haftada bir kez mutlaka su değişimi yapın kesinlikle ama şimdi şöyle bir, şöyle bir durum var. Akvaryumun ilk kurulumdaki sisteminin doğru oturması çok önemli. Yani şimdi akvaryumu kurdunuz. Akvaryumda bakteri oturmadan, akvaryumda yararlı bakteri oturmadan içerisine canlı attınız, bitki eklediniz vesaire vesaire. Ve akvaryumdaki ekolojik döngü tamamen oturmadı. Tamamen oturmadığı halde siz buraya geldiniz, canlı eklediniz. İşte zaten baştan akvaryum yanlış kurulursa o zaman işte o akvaryum suyunu hiçbir şekilde e, düzeltemiyorsun. Yani sürekli işte suyum bulanıyor, suyum, suyum berrak değil, suyum kara, suyum yeşil bilmem ne. Bu tarz durumlarla e, sürekli karşılaşıyor. Ben e, şimdi herkese şunu söylüyorum. E, diyorlar ki neden yani yapma öyle falan diye ama yani ilk akvaryum kurulumunda benim önerdiğim şu, yani biraz bütçe ayırın akvaryuma, kuru, kurarken akvaryumu. Şimdi akvaryumu ilk kurduğunuzda bence kesinlikle sıfırdan bir bakteri kültürü akvaryuma ekleyin. Akvaryum bir on yirmi gün boş, hiç içerisinde canlı bitki olmadan çalışsın. Çalıştıktan sonra içerisinde bir döngü oluştuktan sonra e, içerisinde bir döngü oluştuktan sonra canlı eklemeye, bitki eklemeye başlayın. Yani içerisinde daha yararlı bakteri oluşmadan içerisine canlı atmayın, bitki eklemeyin. Yani bence sonrasında zaten bunları böyle sıralı bir şekilde eğer ki takip ederseniz zaten akvaryum düzgün kurulmuş ve yararlı bakteri kültürü düzgün oluştuktan sonra akvaryumunuzun suyu her zaman şu anda gördüğünüz gibi berrak olacaktır. Yani su bozulmayacaktır kolay kolay ve benim e, her zaman e, soranlara tavsiyem de şu: pipo filtre ile bir akvaryumu çeviriyorsanız, yani en azından böyle bir e, seksen doksan litrelik bir akvaryumu pipo filtreyle çeviriyorsanız veya işte elli litrelik bir akvaryumu neyse, sürekli olarak pipo filtre süngerini yıkamayın. Yani tamamen pipo filtreniz durana kadar sünger yıkamayın. Pipo filtreniz durmaya yaklaştığında süngerini yıkayın ki hem bu e, suya yararı olsun hem de sürekli bir e, yararlı bakteri kültürüne zarar vermemiş olursunuz. Sürekli pipo filtrenin süngerini yıkamanın akvaryuma hiçbir faydası yok yani. Bunu baştan söyleyeyim. Bu şekilde yaparsanız dediğim gibi baştan düzgün bir kurulum, düzgün bir denge olursa akvaryumun suyu her zaman berrak olacaktır arkadaşlar. Her zaman da dediğim gibi ben bir ay su, bir ay su değiştirmedim ve akvaryumlarım hala berraktı. Bu da işte düzgün bir e, kurulumdan kaynaklanıyor. Aynı şekilde akvaryuma yeterli filtrasyondan kaynaklanıyor. Adamın iki yüz litrelik akvaryumu var. iki yüz litrenin içerisine koymuş pipo filtre. Yani o akvaryumdan kusura bakma da hayır bekleme yani. iki yüz litrelik akvaryumu pipo filtreyle biraz zor çevirirsin. Ya dış filtre olacak, ya samp olacak, ya Hamburg olacak. Öyle yani bir ufacık şu iki tane sünger iki yüz litrelik akvaryumu maalesef çevirmez. Ee, benim görüşüm bu. Bu şekilde yaparsanız akvaryumlarınızın suyu da berrak olur. Canlılarınız da ölmez. Ee, şunu da söyleyeyim. Bu ara dediğim gibi işlerimin yoğunluğundan dolayı birçok hobici arkadaşımın, kardeşimin, abimin videolarını izleyemiyorum. Bakamıyorum. Yani o kadar YouTube'da e, zaman harcayacak zamanım yok maalesef. O yüzden kimse kusura bakmasın. Ee, Instagram'dan gelen sorulara vesaire de cevap veremiyorum. Bunun için de kusura bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yoğunluktan e, yine kış kış sezonuna girdiğimizde e, tekrar kaldığımız yerden devam ederiz veya edemeyiz bilmiyorum. Çünkü gerçekten bu izlenmeme konusu biraz can sıkıyor. O kadar emek verip de videoların izlenmemesi can sıkıyor. Ama işte elimden geldiği kadar eğlencesine vesairesine videolar, yine böyle vlog tarzında videolar atarım. E, çünkü çok fazla bilgi içerikli video atmak istemiyorum. Çünkü onlar zaten izlenmiyor. Herkes artık her şeyi biliyor. Ama dediğim gibi böyle vlog tarzında böyle kendimin de eğlendiği videoları sizlerle paylaşacağım. Ee, çok çenem düştü. Uzun zamandır video yapmadığımdan kaynaklı herhalde. Şöyle kısa kısa akvaryumları size göstereyim. Şöyle e, dediğim gibi fırsat bulmuşken şöyle küp boşalttım.
İçeride bayağı bir vatoz yavrum var. Hem L yüz kırk dört Türk kuyruk mavi gözlerim var. Hem de L D on altıların yavrularını buraya saldım. Bir elli altmış kadar varlar. Onlar burada büyüyecekler. Şöyle bir yem attım. Bir tane kabuk var. Bir de işte ceviz ağacının yaprağını koydum. Onu tırtıklıyorlar. O şekilde. Bunun içerisinde bir önceki batımdan kalan L D on altı yavrularım da var. Onlar da büyüyorlar. Aynı şekilde bunlar, hatırlarsınız belki, benim kilifişler bayağı büyüdüler. Artık dişi erkek ayrılıyor. O boyuttalar. Yani şöyle görebilirsiniz belki. Mesela şunlar her güzel erkekler. Şu bir dişi. Dişi erkek ayrılıyor. Tavus kuşu gobiler de bayağı büyüdüler ama artık yani tabii bana göre büyüdüler ama çok da büyük değiller, öyle söyleyeyim. Burada hem onlar hem gobiler böyle kendi kendilerine büyüyorlar. Gobilerin bazılarının renkleri falan oturmaya başladı ama tabii bunlar e, böyle satış boyu falan değil gobiler. Ama bu kilifişler satış boyuna ulaştılar. Mesela çok güzel bir dişi erkek. Şöyle şurada bir erkek var. E, bu akvaryumun e, son durumu böyle. Bu tarafta da yine e, kirlifişler var. Kirlifişlerin bir tık daha alt e, boyuttaki yavruları var burada. Buradakilerin geneli anladığım kadarıyla dişi çıkmış. Şu dişi, şurada bir erkek var. Arkadakiler de dişi. E, şurada da bir üstte bir erkek var. E, burada da benim Adolfiler var. Böyle. E, bunlar daha, e, bunlardan daha yavru alamadım. Belki de yaptılar, göremedim. Genç balıklar, daha bunların zamanı var. Acele de etmiyorum zaten. Büyüsünler. İlla ki yavru alacağımız zaman da gelir, ondan yana bir sıkıntı yok. Böyle. E, ben bu Adolfileri seviyorum açıkçası. Güzel balıklar. Böyle burada büyümeye devam ediyorlar. Burada benim bildiğiniz üzere katil salyangozlarım var. Burası alabildiğine katil salyangoz dolu. Şöyle göstereyim. Görünenler, görünmeyenler zaten kumun altı da dolu. Şöyle bayağı bir katil salyangoz var. Bu alt kısım bu şekilde. Şuraya geçelim. Benim her zaman beğendiğim ve bir türlü Lepistes otu e, alıp da koyamadığım koi akvaryumum. Bu akvaryumu çok seviyorum ve bu akvaryumun tamamen böyle lepistes otuyla dolup şu koyuların arasından gezdiklerini e, görmek istiyorum ama bir türlü zaman bulup da lepistes otu alıp şuraya koyamadım. Sağ olsun bir arkadaşım da yazmıştı, abi bende var almak istersen göndereyim falan diye. Ona bile geri dönüş yapamadım, öyle söyleyeyim. E, ama dediğim gibi kış sezonu tekrardan umarım eski böyle ilgilendiğimiz ve sürekli video attığımız günlere döneriz. Bu akvaryumun da son durumu böyle. E, koileri e, üretemedim demeyeceğim. Burada ürese de zaten bunlar biraz yavru canavarı. E, ben ilgilenemediğim için üret, üredikleri gibi yemişlerdir zaten. O yüzden şimdi üretim konusunda zaten çok üretim kısmıyla ilgilenemiyorum. Olan yavruları vesaire büyütebiliyorum ancak. Bu tarafta benim Singapur tül vatoslar var. Şöyle onlar da büyümeye devam ediyorlar burada. dört adet var. Şu Sterbai çöpçülerim var burada. Onlar da aşırı derecede ürkekler Sterbayların. Bu kadar ürkek olduğunu ben bilmiyordum açıkçası. Ee, şimdiye kadar elimde olan bütün e, çöpçü türlerinden e, Orange Venezuela, Venezuelalar bile böyle değil. Ama bu Sterbaylar maalesef çok ürkekler. O yüzden sürekli saklanıyorlar. Bu akvaryumun genel görüntüsü de e, böyle. Burası bu şekilde. Şimdi buraya gelecek olursak burada benim şöyle pıtırcıklar var. Pikme koriler var. Ve mavi melek karideslerim var. Burası da biraz bakım istiyor. Şu e, mosu biraz budamam lazım. E, bu da sevdiğim akvaryumlarımdan biri açıkçası. Ben bu akvaryumu çok seviyorum. Şu içerisindeki karmaşıklığı seviyorum daha doğrusu. Bitkilerin karmaşıklığının arasında e, mavi melek karideslerin geziş, yani gezmeleri falan çok hoşuma gidiyor açıkçası. Burada da bir elli altmış kadar var zannedersem mavi melek karidesler ama onlar da genelde arka taraflarda takılıyorlar. Burasının durumu da bu şekilde. Bu video e, biraz uzun olacak herhalde. E, özlemişiz konuşmayı. Vallahi kusura bakmayın. Artık ne kadar kısaltabilirsem o kadar kısaltacağım. Burada şöyle benim artık büyüyen pandakoriler var. Şu mosun falan altındalar. Çok da görünmüyorlar ama şöyle yani en azından bunlar satış boyu, en azından görünenleri göstereyim. Şöyle e, Bunlar kalanlar, gidenler oldu. Bunlar elimde kalanlar. Bu tarafa geçecek olursak burada yine e, bronz koridoraslar var. Birkaç tane de panda var. Onun dışında da kalmadı zaten. Burada benim tavus kuşu gobi çiftim var. E, dişi de yumurta doldurmuş. Gördüğünüz gibi kurlaşmalar falan. Yakın zamanda bunlar da yumurta bırakacaklardır. Şuraya bırakıyorlar. <laughs> Bir parti daha yumurta almak istiyorum açıkçası. Bayağı gobi yavrusu var elimde. Ama çok yavaş büyüdükleri için en azından bir parti daha almak istiyorum. Şu dişinin karnındaki sarılıkları umarım görebiliyorsunuzdur. Onlar yumurtalar. Yani çünkü benim e, görebildiğimi telefon bazen yansıtamayabiliyor ama e, o da yakın zamanda birkaç güne yumurtaları bırakacaktır. Şunun içerisine bırakıyorlar. Birkaç kere şu pipo filtrenin iç kısmına bıraktılar. Tabii onlar harap oldu. Onları alamadım. Gördüğünüz gibi gene oralarda geziyorlar ama umarım onun içerisine bırakmazlar. Çünkü onun içerisine bıraktıklarında maalesef harap oluyorlar. E, bu bronz koridoraslar da bayağı büyüdü. Buranın son durumu e, bu şekilde arkadaşlar. Dilerseniz bir de e, içeriye bakalım. İçerinin son durumunu sizlere göstereyim. Ondan sonra da videoyu ufak ufak bitiririz. Şöyle son kez bir daha bir şöyle vatosları göstereyim. Yeme toplandılar. Daha yeni attım. Bu yemi de e, nedense e, çok seviyorlar. Bunu daha yeni keşfettim, vatosların çok sevdiğini. Bu e, bu e, Rotifish'in Artemia katkılı pul yemi. Bu yem inanılmaz kokuyor. Bu kokudan dolayı mı geliyorlar? Hani bu yemin kokusunu algılayıp mı geliyorlar bilmiyorum ama e, bir gün içerisinde şöyle bir e, pul yemi tamamen bitiriyorlar. E, muhtemelen kokudan dolayıdır ve bu karınlarını da görebiliyorsunuz, hep böyle siyah siyah e, ve bu yemin de çok işe yaradığını düşünüyorum. E, vatoz yavrusu büyüten arkadaşlara da buradan söylemiş olayım. Yani ellerinde varsa veya işte alma imkanları varsa kullanabilirler. Çünkü ben e, diğer türlü bir toz yem var bu yavru büyütmek için. O toz yemden de kullanıyorum ama bu tarz böyle plaka halindeki ya da işte tablet yemleri, tablet yemleri bu yavrular çok iyi tırtıklayamıyorlar, onu anladım. En azından böyle pul yemi çok rahatlıkla yiyebiliyorlar. Onun üzerinde takılıyorlar böyle. En azından e, yavru kaybı az olmuş oluyor. Çünkü vatozlarda biraz yavru kaybı sıkıntılı bir durum. Yani illaki Yavru kaybı oluyor maalesef. Ama bu partide güzel gidiyorum. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Bayağı hepsinin karnı dolu dolu. Umarım bunları büyütürüm. Çünkü yine e, yumur, küp tutmaya baş, yani küpün önünde bekliyor erkekler. E, herhalde yine bir şey olacak. Küpleri dolduracaklar. En azından bunları biraz hızlı büyütürsem buraya salacağım. Dilerseniz şimdi içerideki akvaryumlara bakalım. Şimdi buraya geçtim. Burayı göstereyim sizlere. E, maalesef e, burada bir kaybım oldu. E, Loricaria zimilima <clears throat> vatoslarımdan bir tanesini ölü, ölü buldum. E, acayip canım sıkıldı ama yapacak bir şey de yok maalesef. Üç tane kaldılar. Yine bunlardan zaman bulunca inşallah takviye yapacağım. Diğerleri bayağı büyüdü. Hele şu bir tanesi bayağı büyüdü, maşallahları var. Ee, burada benim damızlık Afyozemin Avustralya kilifişler var, biliyorsunuz zaten. Ee, bunlardan da yumurta toplayamıyorum zamansızlıktan dolayı. Ama bunlara da bir ara yönelmem lazım. Yumurta toplamam lazım ama işte dediğim gibi zaman yok. Uh, buradaki Süper Red Aspidoraslar büyümeye devam ediyor. Ee, bunlardan da büyüsünler, büyüdüklerinde yavru alırız inşallah. Çünkü daha e, zamanları var. Ya veya işte yumurta diziyorlar, belki de ben görmüyorum, bilmiyorum. O yüzden. Bu tarafta benim kendime ayırdığım panda koriler var. Şöyle görüyorsunuzdur, tuğlaların içerisinde takılıyorlar. Ee, burada da benim A R dörtler var. Mavi göz, gökkuşağı. Şöyle. Bir de burun, buraya ben e, şey salmıştım. <clears throat> Vatozların yavrularını salmıştım. Onlar bayağı büyümüşler ama e, saklanıyorlar herhalde. Şu anda pek görünürde yoklar. L D on altı tüllerin yavrularını salmıştım. Onlar da burada büyüyorlar. Şimdi göremedim. Gösterecektim ama yoklar görünürde. Şöyle son kez böyle çöpçüleri de göstereyim. Bu tuğlaların arasına takılmaları benim çok hoşuma gidiyor. Hepsi tek tek bölmelere girip orada takılıyorlar. Buraya geçelim. Burada Black Venezuela koridoraslarım var. Şöyle bunlar da burada şöyle koca bir akvaryumda takılıyorlar. Bunların üst kısımlarına bir şey atmadım. Böyle e, kendi kendilerine takılıyorlar. Bir tane kelebek vatozum buraya firar etmiş yan taraftan. Onu alıp tekrardan yan tarafa koymam lazım. <clears throat> Şöyle geliyor arkada. Bir de damızlık olanlardan bir tanesi kaçmış.
Ee, şöyle pipo filtrenin de üstünde bir tane kori var. Şurada arkada, burada, burası bu şekilde. Diğer tarafa geçelim. Burası zaten bunların maşallahı var. Siz de maşallah demeyi lütfen unutmayın. Bayağı büyüdüler. Renkler menkler oturdu. Ee, Melanotaenia boesemani. Ee, çok güzel oldular. Burada zaten Orange Venezuelalar da aynı şekilde. Bayağı bir benim burada yirmi beşe yakın Orange Venezuela'm var. Bunlar da bayağı çoğaldılar. Ee, bunlardan da daha henüz yavru almadım. Dediğim gibi belki de çünkü bunlar bayağı damızlık hale geldiler. Aa, belki de yumurta dizdiler, ben göremedim. Bazıları küçük tabii. Sonradan getirdiklerim hala küçük ama içerisinde, e, damızlık boya ulaşmış olanlar var. Buranın son durumu da bu şekilde. Ben şunları bazen zaman olursa bir on on beş dakika kahve içerken izliyorum gerçekten. Şu Melanotaenia boesemani'leri çok keyifli oluyor. Şöyle burada tabii göremeyeceksiniz ki yosundan dolayı ama burada da e, Aphyosemion Avustralya'nın kilifişlerin yavruları var. Burada benim bir tane mavi göz, küçük mavi göz gökkuşağının yavrusu var. Tek o da. Bu, şimdi bu da yosun tutmuş gerçi görünmez ama o da orada tek başına büyüyor. Tek yavru yani, başka da yok. Şöyle bakın. Şöyle pıtır pıtır bir görünüyor bir tane. Bir yirmi otuz tane var onun içerisinde. Burada elimde kalan melekler var. Bunları e, daha önceki videolarda da söylemiştim. <clears throat> Ama işte bu alt finleri böyle yamuk falan. Bunları ücretsiz vereceğim demiştim. Kimse istemedi. E, kimse istemeyince de ben de böyle duruyorlar, takılıyorlar. Yani buradan da söyleyeyim. İsteyen olursa yakın, tabii gönderim gönderim yapmam. Yakın isteyen olursa Esenler'deyim ben biliyorsunuz. Gelsin alsın götürsün. Alt finlerinde sıkıntı var sadece, işte böyle yamukluk mamukluk var. Ama balıkların sağlığında vesaire hiçbir sorun yok. Dediğim gibi isteyen ücretsiz alabilir. Burada da <clears throat> diğer benim gökkuşaklarım var. Bunlar kırmızı rujlu, kırmızı dudaklı gökkuşağı. Şimdi isimleri aklıma gelmedi ama Türkçe ismi işte şey, Türkçe ismi derken biraz da lakap gibi kırmızı rujlu gökkuşağı diye geçiyor bunlar. Bunlar da burada büyümeye devam ediyorlar. Ee, burada benim şöyle L yüz kırk dört düz kuyruklarım var. Buranın da son durumu böyle. Bu şekilde. Bu akvaryumu çok seviyorum. Sadece böyle bir, bir küçük burada yosun sorunu var ama o da güzel görünüyor. Belki işte nerite falan alırım buraya ama onun dışında ben benim hoşuma gidiyor açıkçası şöyle taşların üzerinde yosun oluşması beni rahatsız etmiyor. Çünkü bitkili akvaryumda e, sıfır yosun maalesef olmuyor. İlla ki bir yosun oluşuyor. Şöyle alt tarafa geçelim. Burada benim cüce Amerikanlar var. Böyle Napoensisler. Bunlar da büyümeye devam ediyorlar. Yani o kadar e, video e, vesaire çekmediğim, yani çekmediğim zaman geçmiş ki artık balıkların falan isimlerini de unutmuşum yani. Aklıma gelmiyor. Mesela şunlara cüce Amerikan diyorum. E, çünkü isimlerini şu anda aklıma getiremiyorum. Yani o kadar uzak kalmışım. Sadece yemlerini vesairelerini veriyorum. O kadar ilgilenebiliyorum. Ama e, inşallah dönüşümüz muhteşem olur. Bunlar da bayağı büyüdüler. Bu tarafa geçecek olursak burada benim gold lazerlerim var. Şöyle gold lazerler de büyümeye devam ediyor. Burada da L yüz kırk dört e, tül kuyruk damızlık grubum var. Burada bir dişi, iki erkek, şey, e, pardon, bir erkek, iki dişim var. Şu üçüncünün ne olduğu belli değil yani. Öyle kendi kendine takılıyor. Burasının durumu da bu şekilde. Şöyle yan tarafa geçecek olursak da burada da panda korilerin damızlık grubu var. Sürekli ürettiğim grup burası. Bunlardan da açıkçası yumurta şu an bile doludur. Ama toplayacak zaman yok. Ama o, yani o şekilde en azından üreyen kolonim bu benim. Şöyle damızlıklar şöyle altta altta takılıyorlar. Buradaki zaten bitki coşmuş durumda, tamamen akvaryumu kapladı. Ben de hiç müdahale etmiyorum kendi kendine. Çünkü akvaryumlara çok müdahale etmeyi sevmiyorum açıkçası. Nasıl kurduysam öyle devam ediyor. Burada L D on altı dişim var. Şu erkek de gelirse arkada, yani şurada da erkeği görebilirsiniz diyeceğim. Şöyle göstereyim. Evet, burada da şöyle e, son olarak da şurayı göstereyim. Burada komando koriler var. Bir iki tane de lepistes var. Onun dışında başka bir şey yok. Ee, tabii yeni canlılar falan, yeni canlılar, yeni türler ekleyeceğim ama e, şu an değil. Biraz daha zaman geçmesi lazım. Çünkü e, buraya mesela yeni canlı ekleyeceğim. Bir iki tane akvaryuma yeni canlı ekleyeceğim. Tabii biraz zaman geçmesi gerekiyor. Şu işler biraz hafiflesin.
Dediğim gibi o canlıları eklediğimizde de zaten e, videolarını yine sizinle paylaşırım. Şöyle damızlık erkeğimle de videoyu e, burada sonlandırayım. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel video olmuştur. E, açıkçası ben keyif aldım. Yani unutmuşum sadece video çekmeyi ama umarım siz de keyif almışsınızdır. E, tabii eski kondisyonumuzu yine yakalarız. Yine seri videolar devam ederiz ama e, bu tabii biraz e, izleyiciye, biraz size bağlı. Biraz da benim işlerimin hafiflemesine bağlı. E, onun dışında benim söylemek istediklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen e, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.